Yo yo, kenardan açıver Mediş. Kenardan açıver kızım ya da biraz bu taraftan aç.
Nasıl karı kavuşmuşsunuz ne bir?
Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şu an saat 6 arkadaşlar. Medine'nin şeye geldik, bahçeye geldik. Bahçeye suluyor. Sabahtan belli ne yaptık arkadaşlar sizlere bir anlatayım. Telefonu tam karşıma tuttum. <laughs> Şöyle güneşe karşı arkadaşlar, güneş kamera güneşi engelliyor. Sabahtan kalktık, evlerimizi, baklarımızı gördük. Ondan sonracığıma öğlenden sonra da bir Hatice yengeye gittik bayramlaşmaya arkadaşlar. Bu videoyu ben yarın paylaşacağım Allah izin verirse. Pazar günü çekiyorum. Pazartesi günü paylaşacağım arkadaşlar. Saat 4-4.30'a kadar oradaydık. Hatice yenge'ye gittik. Oturduk, sohbet ettik, çay içtik, kahve içtik diyen hesabı arkadaşlar. Ondan sonra da kalktık, geldik. Medine'ye de dedim ki hadi bahçeye gidelim de dedim, bir sulayalım dedim. Hani geçen yağmurlar yağdıydı ya arkadaşlar. Zehirledi mi ne yaptı? Stiller böyle bir durgunlaşmış arkadaşlar. Herhalde zehirledi stilleri. Sulayalım da bir kendine gelsin. Bayağı 4 gündür 5 gündür de gelmiyordum arkadaşlar. İyi oldu yani, suda akıyormuş. Çapaladık ya, ne ot var ne bir şey var arkadaşlar. Medine şu an aşağıda stillerimizi suluyor. Ben de yukarıda bir video başlatayım dedim. Şöyle tutayım telefonu, kolum ağrıdı. Stillerimiz de çok güzel tutmuş arkadaşlar. Aşağının soğanını aldım ama yukarının soğanı kaldı. Çünkü bayrama giriyorduk. Alelacele bir çapalayıverdik arkadaşlar. Ondan sonra da çıktık, bir daha da gelmediydik. Patlıcanı çapaladık, biberleri, biber stilini, domates stilini, soğanın içindeki otu aldık. Öylece çıktıydık. Ama bir güzel olmuşlar arkadaşlar çapalayınca. Şöyle arka kamerayı bir açayım hele sizlere. Şöyle baştan başlayayım arkadaşlar, sizlere bir göstereyim. Marullarımı görüyorsunuz, göceklenmeye başladılar. Ama içi de bir ot, bir ot arkadaşlar nasıl? Bunu ben çapalayayım biraz sonra. Bu da şeyim, pırasa stilim. Buraya da marul stillediydim. Görüyorsunuz bunlar da tutmuş. Melisa diyordu ki anne bu stiller hiç tutmaz diyordu. Melisa'yı yanılttı, görüyorsunuz. Marul stillerim de tutmuş. Şuradan da şurayı açayım da bu tarafa gelsin. Yavaş yavaş sulansın şura. Medinem şöyle aşağı doğru suluyor, iniyor. Medine bahçe sulamayı pek sever. Ben sulayayım dedim, kuruya elimden aldı. Ne ot var, ne çöp var arkadaşlar. Çapaladık çıktıydık içinden. Ayhan Azat. Şu yana geç paşam, üstünü başını çamur etme. Hadi aslanım. Kaç kaç düşeceksin, kaç.
Mede şurayı da aç kızım da gelsin bu tarafa, fazla taşırma. Aç aç orasını.
Açık anne zaten.
İyi aç da gelsin. Heh. Stiller de maşallah iyi tutmuş. Şura bana bir sıkıntı diyordu arkadaşlar. Şu cızı şöyle. Vallahi çapaladık içinden çıktım ya. Fasulyeyi de sulayalım Mediş. Suyu biraz canlandırayım da hepsini sulayalım. Bu da patatesim. Bundan sonra avarın şeysi çapa arkadaşlar. Çapalayacağın kendine gelecek. Gübresini vereceğin, çapalayacağın. Ama benim şu şeyim de var ya, soğanım da var ya. İrkeklenmiş hep. İrkekleri kırılacak. Medine biz bir taraftan çapalıyor, bir taraftan ot çıkıyor. Patates yine otlanmış. Ayhan koyunlara bak hele. Benim o cızı da şey edecek kaldı. Ekilecek kaldı. O cızı mısır atacaktım ya, ekilecek kaldı. Artık bu taraf kurusun da ondan sonra şey diyeyim. Ekeyim. Bu düşeceğim. Salatalık bitmiş mi bakayım bir. Bu salatalığı da hiç beğenmedim vallahi arkadaşlar. Efendim şekerim. <laughs> Benim arkadaş arkadaşlar. Bu da patlıcanım. Medine'ye diyorum ki anam diyorum patlıcan diyorum vallahi küçülmüş diyorum. Onda boynuna şey çekmiş, toprağa çekmiş de ondan küçülmüş. Şu soğanımın otunu da bir bakın. Görüyor musunuz? Burası sulanacak, ondan sonra alınacak. Birisini aldım, bir kerdisini, bu da kaldıydı.
Şurada şey, ne diyeyim sizlere, salatalık. Bu nasıl salatalık anlamadım vallahi. Daha yeni yeni çıkıyor. Bakın hele. Kendiliğinden çıksın. Suyu çoğaltsam mı ki biraz? Nasıl güzel sulanıyor iyi. Şu telliklerimi çıkarayım şuraya. Tarlaya geldim mi arkadaşlar inanın telliğine çalışmayı hiç sevmiyorum.
Şuradan açayım anne yine şöyle. Şöyle insin.
Hey hey, bir o taraftan bir bu taraftan.
Siz de çok bir o taraftan açmışsınız.
Şu cızıya verelim de suyu biraz da şuradan açsak ki acaba?
Ya şuradan açalım yukarıdan.
Diyorum ya.
Şuradan gelsin anne şuradan.
Nereden gelecek?
Şu yukarıdan geliyor mu anne? Şuradan açalım.
Ha Şenkin de burada bak hele.
Hangi aşağı?
De Alparslan dayın. <laughs> Onların tarlasıymış.
Hmm.
Vallahi.
Hani açın geliyor bana.
De iş görüyorlar orada. Ne iş görüyorsa. Ne iş görüyorsunuz diyeler. <coughs> Ayhan'ın bize ettiğini gördünüz mü arkadaşlar? Biz aşağıda bahçe suluyor. O da gelmiş kanalın başına. Olan suyu bu tarafa devirmiş. Ne karık kaldı ne bir şey kaldı. Ben de diyorum ki su niye çoğaldı diyorum. Yukarıya çıkmış da o işleri görmüş. Şöyle şu tarafı kapatayım da. Babası gibi olan yoğuruyu bu tarafa devirmiş. Al gel Keser, al gel. Medine'de o tarafta nasıl çabalıyor. Şeyler bozulunca. Karıklar. Hadi al gel. Sana kim dedi suyu açtın? Getir ben bir şunu. Bir su gidiyor arkadaşlar buradan nasıl? Bir. Soğanı şey etmezsen aman soğan diyorum. Marulu. Sulamazsak acırdı. Al. Patlıcanı unutmuşum arkadaşlar. Sonra da patlıcan suladım. Kapat. Aşağı gitsin su. Pırasayı da suladım canlar. Pırasanın da şurasına su çıkmamış. Marulu suladım. Marulun içinde de bir ot var. Bir ot var arkadaşlar nasıl? <clears throat> Bizim bahçede işimiz bitti. Bu arada akşam oldu saat. Herhalde 7 mi oldu? 7'yi çeyrek mi geçiyor arkadaşlar, bakmadım. Tam olarak bilmiyorum. Medine şöyle suyu kapatıyor. Ayhan'a çok gördüğünüz üzere çıkmış. Hep kaldırmış yukarıya arkadaşlar. Suvara geldi. Bir çuvaldı su nasıl? Şu aşağı tarafın şeyleri hiç kalmadı. 2-3 sırası. Hep bozuldu. Marullarım da nasıl güzel olmuş. Videomu ben burada sonlandırayım arkadaşlar. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz.
Ulan
Tamam. <laughs> Arkadaşlar tarladan geldik. Canlar tam da takipçilerimiz geldi. Onları savuşturdum. Bir araba önden gitti. Bu da diğeri. Motoru şuraya aleye verdik. Ayaküstü bir sohbet ettik. Tam da tarladan geldiydik. Şişko muyum ben? Ha? Melisa ne diyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Yazının diyor şişkosu diyor bana. Bol şey giydim ya şöyle. Yazının diyor şişkosu diyor. Bunu fasulyeyi yeni aldım arkadaşlar. Bunu bir denemek istiyorum. Getir Melisa, göster şöyle. Tezgahımın üzerine çamaşır suyu döktüm. Güzelce de sildim. Ama durulamadım. Suyum da kaynadı. Şöyle altını açayım. Getir Melisa. Güzelce bir kaynasın bakalım, bir deneyim arkadaşlar nasıl pişecek. Tezgahımın üzerine güzelce çamaşır suyuna sildim arkadaşlar. Şunu da makineye atayım. Tarladan geldiydim arkadaşlar. Üzerime var ya bir halsizlik çöktü, bir yorgunluk çöktü. Kahvaltıyı yaptıktan sonra ay Allah'ım gözlerim açılmıyor uykudan. Artık gittim yarım saat bir dinleneyim dedim arkadaşlar. Yarım saat kestirdim. İnanın sanki var ya bir haftadır uyku uyumuş gibiyim şu an. Sanki bir haftadır uyku uyuyorum. Dur Melisam şunları da makineye atayım. Makine çalışacak arkadaşlar. Getir anneciğim.
Yatmadan önce inanın hiçbir şeyim yoktu. Vallahi uyudum, dişim sızlıyor mu? Kafam şöyle mi? 1 milyon oldu kafam. Ben normalde gündüzleri uyumayı sevmiyorum. Yattım mı da inanın arkadaşlar hasta oluyorum her zaman dediğim gibi. Ama böyle oldu mu insan böyle 5-10 dakika kestirmek istiyor. Yatmayayım yatmayayım diyorum. Yatmayınca da beden yorgun kalıyor. Şu şeyi elimi yüzümü bir şöyle sileyim çöpümü. Fasulye de inşallah güzel pişer. Benim fasulye aldığım kişi vardı arkadaşlar Gülağaç'ta. Sürekli ondan alırdım. Bunu başkasından aldım. Abla dedi güzel pişer dedi. Pişmezse getir dedi. Pişmezse götüreceğim arkadaşlar. Şimdi bunu da eleştiri yaparlar. Çöpün etrafını sildin ondan sonra da masayı sildin diye. Vallahi çöpün etrafında bir şey yok. Arkadaşlar sanki önceden türlü türlü çeşit çeşit şey mi vardı? Bez mi vardı? Bezim de tertemiz. Çamaşır suyuna sildim. Şuraya bir de şöyle tezgahımı güzelce sileyim. Öncekinin insanları da arkadaşlar bir bez kullanırmış. Ne bileyim ne hastalanırlarmış, ne görürlermiş. Şimdi bir bezi oraya buraya sürdük mü? Aman ne kadar pissin. Aman şöyle, aman böyle. Eleştiri şeysine yağıyorlar. Linç diyorlar resmen. Öncekinin insanlar daha da sağlam olurmuş vallahi. Medine'de bazasında yatıyor arkadaşlar. Uyumuyor da. Telefondan hikaye okuyor.
Evet arkadaşlar, fasulyem güzelce haşlandı. Sosunu da yaptım canlarım şöyle. Fasulyemi şöyle içine döktüm. Üzerine bir de kaynamış su dökeyim arkadaşlar. Güzelce pişsin. Şöyle birazcık tuz ilave edeyim. Akşam da oldu geldi canlarım. Çocuklarla Kültür Park'a gideceğiz biz arkadaşlar Aksaray'a. Çocuklar belleyip duruyorlardı kaç gündür anne parka gidelim, anne parka gidelim diye. Abim de dedi hep beraber gidelim dedi. Abim bizi Kültür Park'a götürecek Aksaray'a. İyice de o sandık dedi. Medine. Fasulyemiz pişsin. Yola çıkacağız arkadaşlar. Aksaray'a gideceğiz. Kapağını da alayım şuradan. Suyunu da kattım.
Otur da dinen otur.
Ay maşallah.
Evet sevgili takipçilerim, yeni bir günden herkeslere selamlar olsun canlarım. Vallahi bugün değişik bir sıcak var arkadaşlar. Bir sıcak, bir sıcak nasıl? Dolaptan şöyle şey çıkardım, karpuz çıkardım. Karpuz kestim, çocuklar içeride sıcaktan <laughs> bir şey oldular. Yatıyorlar hepsi, yataklarında oyun oynuyorlar. Videomuzu da burada sonlandırayım dedim arkadaşlar. Akşam misafirlerim vardı. Medine'nin kayınbabası vardı, kaynanası vardı. Ağabeyimler vardı. Hep beraber oturduk, sohbet ettik. Bu videonun yarısını dün çektim. Yarısını da bugün çektim. Dün de şeye gittik, Kültür Park'a gittik arkadaşlar. İnanın gittiğime gideceğime de pişman oldum. Acayip yoruldum. Gece geldiğimiz saat 12 miydi, 12 buçuk muydu bilmiyorum vallahi. Acayip yoruldum. Çocuklar çıkmak bilmediler. Ondan ona biniyorlar, ondan ona biniyorlar. Bir bilet 75 TL olmuş arkadaşlar. Vallahi oralar hep para tuzağı. Bir görseniz acayip de kalabalığıydı. İğne atsan yere düşmezdi öyle yani. Oradan geldik arkadaşlar, yerimize yattık. Ertesi günde şeye gittik, bahçeye gittik artık. <clears throat> Oraları falan suladım Medine ile beraber. Bahçeden geldik. Tam kapıya durduk arkadaşlar. Baktım iki tane araba geliyor. Allah Allah diyorum, bunlar kim diyorum. Onlar da benim takipçilerimizmiş. Buraya şey gelmişler, tatile gelmişler, piknik yapmışlar. Köye giderken demişler ki ille bize Ayşe'yi görelim demişler. Sağ olsunlar, ayaklarına sağlık, buraya gelmişler. Ayaküstü bir sohbet ettik. Yukarıya da çıkmadılar. Buyurun gelin çay kahve içelim dedim. Yukarıya da çıkmadılar. Aşağıda biraz konuştuk arkadaşlar. Artık gittiler. Akşam da Medine bir saç tava yaptı etle. Yemek hazırladık. Ondan sonra dünürler geldi. Onlarla sohbet ettik. Çay, kahve, şu şu derken sabah oldu canlarım. Bugünümüz de evde geçti. Bugün günlerden pazartesi, hiçbir yere de gitmedim. Aslında pazara gitseydim iyi olurdu ama inanın hiç canım istemedi.
Bu arada ikindi ezanımız okunuyor. Evde zepsemiz, meyvemiz var ama biberimiz bitmiş. Biber almaya da zaten şu aşağıda market var. Oraya gittim, orada her şey bulunuyor. Biliyorsunuz şimdi marketlerde meyve, zepse her şey var. Bakalım bir <clears throat> belki ikindinin serinliği çokunca Ayhan Azat diyor, anne diyor, şeye gidelim diyor, markete gidelim diyor. Belki oraya gidince alırım. Bayram da bitti. Her şey normale döndü canlar. Biliyorsunuz. Sizin günleriniz nasıl geçti arkadaşlar? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi misiniz? Bizde durumlar böyle bağ, bahçe, misafirdi, geleniydi, gideniydi diye hesabı arkadaşlar. Günlerimiz böyle geçiyor. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Videomuzu da burada sonlandıralım. Bu arada yeni yeni gelen takipçilerim var. Onlar da hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız mesela ücretli diye abone olmaktan çekiniyorlar. Yani parayla değil arkadaşlar, bedava. <laughs> Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz kanalıma. Eşinize, dostunuza, sağınızdaki solunuzda eşinize, dostunuza önerebilirsiniz. Önerirseniz de sevinirim arkadaşlar. Öyle öyle de kitlemiz daha da artar inşallah. Daha büyük bir aile oluruz sizlerin sayesinde. Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Umarım her şey gönlünüzce olsun canlarım. Herkese hayırlı günler.